YouTube, Enjolar. Haber, selam, iyi misiniz?
Gücünle savaş, gerçek bir dava uğruna öl.
Haydi geçelim. Bakalım gece saat gene 1 yaptık biz bunu. Biz gene saati 1 yaptık gene Emir'im. Erken giremiyoruz yayına. Neyse. Şimdi şöyle bir şey. Rel aldım. Sersemletir.
Zırhım beni dünyadan koruyor, gerisini mızrağım hallediyor.
W atacağız. WQE. Yani şimdi şöyle bir durum var, tamam mı? Rel aldım. Birincisi Rel'i öğrenmem gerektiği için. Şunu şöyle koyalım. İkincisi yeni gelen iki tane item var.
Arkadaşlık ayak bağı.
Tamam mı? Tank itemi. Bunları hem Rel'i öğrenmek istediğim için hem de tank itemi olmasından mütevellit. Dedim ki Rel'de deneyelim. Rel tank biliyorsunuz. Leona'nın atlı versiyonu. Çok fazla CC'si var. Her şey CC bunun da. W'su, Q'su, E'si. Ama
Umutsuzlar için savaşırım ama en çok hekimler der.
buna zırh kasıyoruz, şey kasıyoruz. Her şey okey. 2 oldu adamlar. Tamam, E açar diye düşündüm. Neyse yanımda Emir var, moderatörüm. Emir SA bak hemen.
Hiç çocuklar için.
Sıçrasını OA. Tamam, bir tane daha vuracak. Okey. Ben çok problem yaşamam. Sıçrasını aldık Vayne'in.
Yeter!
Benim W'm gelsin. Ben bir atıma bineyim. Tamam. Ben vurdukça para kazanıyorum. O yüzden vururum. Şöyle agresif yapalım. Emir gel bir tane vur.
Ağlayacağım bir.
Bir tane vur. Şunu tuttum.
Yardımını beklemiyordum, sağ ol.
Tamam çıktım çıktım. Biri mi geliyor? Ha farm varmış pardon. <laughs> Ben çok odaklandım adamı kesmeye. Neyse kestirdik. Tamam öğrendik. Daha 2 level'ız bir de 3 de değiliz yani. Böyle güçlü bir karakter. Siz ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Arkadaşlar geçen şimdi önce size 2 tane haberim var.
Ben akademiden canlı çıktım.
Birincisini vereyim. Artık RP'leri Logos Marketim'den alıyoruz.
Öğretmenlik
Çünkü bilin bakalım ne oldu. Yeni sponsorumuz hemen şurada yukarıda sol üstte görürsünüz. Logos Marketim'le anlaştık. Konuştuk. Güzel şeyler vaat ediyorlar. Ben de bu vaat ettikleri şeyleri size vaat ediyorum. Ne demek? Onlar bize RP verecekler.
benim kırdığımı onaramazsın.
Biz de bu RP'leri ne yapacağız? Kardeşim ben yayıncıyım. Ben RP istemiyorum dedim. Bana çekiliş yapabilmem için RP verin dedim. Onlar da dediler ki nasıl yani sen para istemiyor musun? Yok dedim, ben izleyicilerime istiyorum. Kha'Zix bizden mi? Ha, okey.
Buna demirbazlık diyorlar. Metal büyüsü.
DC'ledik.
Ah be, bir Bandle Borazanı. Neyse, sponsorumuz var artık. Onunla ilgili bir devam şey de söyleyeceğim ama önce şunu size bir anlatayım.
Benden isyan yapmak istedi. İşte buradayım.
Koştur koştur giderken. Bandle'ın Borazanı diyor, tamam mı? Neymiş bu itemin özelliği? Can veriyor, yetenek hızı veriyor, zırh veriyor, büyü direnci veriyor. Zaten tank hız bizim için güzel. Bir rakip şampiyonu yavaşlatmak veya hareketsiz bırakmak. 8 saniye boyunca Borazan alayı kazandırır. Bu ne demekmiş? Bize 20 hareket hızı, bize ve takım arkadaşımıza.
Tırnağını kadar gücüm var.
Yani şu küçücük item bize can veriyor, yetenek hızı veriyor, büyü direnci veriyor. Bunların hepsini verdiği gibi ben hani böyle ufacık bir arkadaşı... Aha değmedi.
Hayatının hatasını yaptın.
Ölmedim. Ama o da ölmedi. Bu beni çok üzdü. Neyse, bunların hepsini bana veriyor. Bir de ben birini yavaşlatırsam falan bu bana ve arkadaşıma, bak o çok önemli. Yani ne var abi? Twitch var, tamam mı? Ne var? Kai'Sa var. Hemen baba adamı yavaşlatıyorsunuz item bitince.
Savaşı bitireceğim. Benden başkası bitiremez.
Adam yavaşlamış oluyor. Siz ve özellikle takım arkadaşınız olan ADC pıttık pıttık saldırı hızı kazanıyor. Daha ne istersin? Birinci itemimiz bu. Bunu çıkacağız ilk item. Sonra ikinci item hemen size göstereyim. Şu oda. Bu da neymiş? Protoplazma teçhizatı.
Yoluma çıkan herkes ya öldü ya da sakat kaldı.
Yani birincisi Borazan, Bandle Borazanı, Bandle'ın Borazanı. İkincisi protoplazma. Bu iki itemi çıkmamız gerekiyor artık. Neden? Kankalar, protoplazmanın şöyle bir özelliği var. Warmog gibi can falan böyle hani can tazeliyor, can veriyor. Hepsine okeyiz.
Çeneni yapmaya devam et de kafanı yarayım.
Ama ekstra bir olay var. Canımız belli bir seviyenin altına indiğinde bize can artışı %15 ve boyut artışı veriyor %10. Bu ne demek? Yani atıyorum 300 canım kaldı, 200 canım kaldı, tamam mı? Böyle öldüm öleceğim. Tak, bir anda benim 200 canım oluyor sana 250 can.
Kemik kırılır, insan yalan söyler.
Bir de MC'i tanklıyoruz. Üstüne boyut artışı kazandığımız için biraz daha oradan şey yapıyoruz.
Ama demir hiç unutmaz.
Ölmüyoruz abi. Bak hemen tutuşturuverdik. Bariyer. Bana kullanacak, siz kesersiniz. Okey. Biliyorsunuz ben support olarak çok ölüyorum. Bunun sebebi agresif oynamam. Ama takımımı da kazandırıyorum. Bak Kha'Zix'e bir kill aldırdık. Bir kill de bunu aldık. Vayne 3 kill. O biraz üzdü ama o deminki fight'ta aldı. Neyse. Ejder'e başla. Geleyim ben de sana. Başla başla geliyorum ben.
Dışarıda hala acıklı çocuklar var. Hepsini bulacağım.
Neyse. Bir diğer haberimi de söyleyeyim. Bir diğer haberimiz de şu. Geliyorum. Ejder'i saldık mı? Keşke salmasaydık.
Sisiledim onu. Vur artık. Heh. Tamam güzel.
Fazla alışma, yalnız takılırım ben.
Tamam güzel. Gayet güzel. Aldırdık onu. Oyna.
Benim
Oyna.
Sakın ölme.
Dedim ki yaklaşma. Neden dinlemiyorsun?
Tamam güzel. Tutacağız adamları. Neyse Kha'Zix öldüler. Baba neyse güzel şeyler oluyor. İşte baktık artık sponsorumuz var.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
RP'leri oradan alacağız arkadaşlar. Niye? Hem bana faydası olacak işin gerçeği. Bana faydası olduğu için de size faydası olacak. Yani iki tarafı da mutlu eden bir gelişme. Ben burada şunu istiyorum. Siz bana destek olun.
İnsanlara güvenmekten daha fazla lazım.
Ben de bana gösterdiğiniz o desteği, o ölecek. Biz de ultimizi açtık. Karşılığını size bol bol vereyim. O yüzden de her cumartesi, her cumartesi bak. Bu çok önemli bir detay. Şeyde de artık YouTube'da da açacağız zaten onu ama hani böyle daha büyüklerini. Ama her cumartesi canlı yayında takipçilere özel. Bu da benim için arkadaşlar. O kadar olur gençler. Yani kusura bakmayın. Takipçi olun, gelin, izleyin.
İnsanların tercih ederim.
Takipçilere özel her hafta.
Ama istisna yapabilirim.
Bu detay önemli. 1000 RP çekilişi yapacağız. Şu an canlı yayınlarda 20-25 kişi bandına çıkıyoruz maksimum. Bizim için iyi. Allah bereket versin. Hiç yalan söylemeyeceğim yani. Güzel. Yani bu da 20-25 kişi bandı şunu da ifade eder bence.
Noxuslular kahraman falan değil.
Yani buna koşalım. Ama girmeye gerek yok. Yok, yok, yok. Yok. Aa, burayı görüyor. Neyse 20-25'te bir şansınız. Yani 1000 kişi 2000 kişi değil de 20-25'te bir şansınız var.
Yaptı evet. Ama Noxus'un da farkındaydı.
Bu da çekilişin daha çok size çıkması demek. Kha'Zix'in. Uf. Kill'i biz almış olduk ama yapacak bir şey yok.
Hadi baştan alalım.
NT.
Selam, ben Ray.
Güzel kill ama yani o W'yla. Kestirebilir miyim? Skill'im dönse. Şifasını bastı.
İyi koş Roma'nın
Senin gibi birine güvenebilirim belki.
Ben daha fazlasını yapamam. Sen de çık. Çık ölmeyelim. Çok güzel. Çok güzel. Burayı push'la dönelim. Tamam çok güzel.
Hadi ya, bekletme beni.
Tamam tamam. TF geldi. TF geldi.
Jungle'ımız anladı olayı. Bota yatıyor. Solumuz da kazanıyor zaten. Bence her şey güzel bu maçta. Bakayım kayıtta bir sıkıntı var mı? Kayıtta da bir sıkıntı yok. Arkadaşlar gelin her cumartesi ve bir maç atalım, iki maç atalım. Ondan sonra çekilişimizi yapalım. Ha, burada da şunu belirteyim. Şimdi anlaştığımız Logos Marketing gelir der ki ya senin çekilişlerde ne güzel insanlar var. Bunu kestirelim. Biz biraz daha fazlasını verelim. Sen çek ya der. Biz de daha fazlasını çekeriz. Ya da siz dersiniz ki abi biz geleceğiz sen çekilişi yap. Biz de daha fazlasını çekeriz. Bu nereye gitti lan?
Bir şeye dönüştü.
Aa buradaymış.
Kırılmaz bir şeye.
Bana gelirseniz aldım. Aldım CC'ye hadi. Hop. Ah be kill oldu bize o.
Sıradaki gelsin.
Neyse enti. Oğlum konuşturtmuyorsunuz. Maç bu kadar gergin geçmesini beklemiyordum ben. Tamam hadi gidiyorum hadi. Hadi gidiyorum tamam. Dayana canını bağışladım. Gider misin kardeşim? Gider misin?
Bağışlamak yok.
Yeter. Yeter ama git gitmiyor. Neyse. Neyse ilk itemimizi aldık. Borazan'ı aldık. Demin gördünüz mü bilmiyorum ama
Of. Buna zaman harcayamam.
saldırı hızını takımımıza verdik CC ile. Şimdi ikinci itemimizi alacağız. Az bir şey kaldı. Bir tane de ayakkabı. Bir tane daha pembik aldık. Koşalım. Güzel oynuyoruz. Botumuzu kazandık. Jungle'ımız bize geliyor. Midimiz de geliyor. Solumuz zaten parçalamış Kayn'ı. Kayn solo. Geçti o meta ya. Geçti o meta. Ya bekliyorum yayınlara gelin. Eğer siz böyle 20 kişi 40 kişi oldu. 40 kişi 50 kişi oldu. Dediniz ki abi 50 kişiye de olmaz artık bir tane daha. Ve siz canlı yayınlarda 50 kişi 60 kişiye çıkarsanız ben haftada 1000 RP yapmam da haftada 2000 RP yaparım.
Cehenneme.
Yani iki tane 1000 RP yaparım. Size veririm. Siz faydalanın.
Rezil.
Kestireceğim. Tutuşturum da verdim. Kestireceğim. Hiç problem yok. Bak saldırı hızı gayet güzel oluyor bir anda. Benim de oluyor, onun da oluyor. Vayne istediği kadar düşmeyeceğim desin. Düşecek abi. Rel oynayın. Ben sevdim. <laughs> Siz de oynayın bence. Güzel çarmış. Profesyonel arenada niye oynanıyormuş anladık. Bu arada benim ultim var. Kestiririm sana. Gelirse kestiririm.
Zırhım beni dünyadan koruyor, gerisini mızrağım hallediyor.
Ama her şeyi sana atıyor. Ben tanklıyorum. Ben öldüm. Güzel. Sorun yok bence. Yani Neeko aldı kill'i. Vayne çok düşürdük. Twitch'imiz kastı. Biz iyi durumdayız. 4 kill'imiz var. Ne ara aldık hiçbir fikrim yok. Yani kısadan hisse.
Bunlar için ama en çok içimden geldi.
Arkadaşlar gelin yayınlara. Siz ne kadar çok gelirseniz ben de o kadar çok çekiliş yapacağım. Siz gelin, ben daha çok çekiliş yapacağım. Aa, sıçrattı. Koşamıyorum. Tamam, bunu durdurduk. Ben kilo aldım hatta. Bunu da tuttuk. Oğlum benim saldırı hızım var ya. Ben çaktırmadan kill alıyorum. Yani CC uyguladıkça devamlı.
Durduk yere marka mı?
Güzel. Ben itemden memnunum ya. Takımıma güzel şeyler veriyor. Şunu alsaydım. Hadi sen git aç gözlüğünü yap. Ben kuleden bir gold daha alırsam item bitiyor Beyze. İtem bitmiş oğlum. Ben parayı kasmışım. 5 kilim olunca tabii. Parayı kasmışız. Arkanda mı hala senin? Ben şurayı yavaşlattım sen kes diye.
Asla almayacağım bir risk.
Benim canım çok az. Böyle yapalım. Yani elimden geldiğince pushlayacağım.
Ben akademiden canlı çıktım.
Gelirlerse en azından farm ölsün.
Öğretmenlerim çıkamadı.
Kaçalım şimdi. Gidelim itemimizi alalım. İkinci item de bizim için çok güzel. İkinci item de bizim için çok güzel. Şimdi bak gidip onu alacağız. Bak ne diyor?
Sıkıntıdan patlayacağım, dövüş yok muyum?
Canın %30 değerinin altına düşürecek miktarda hasar aldığında 5 saniyede 200 can kazanıyoruz. 382 can yeniliyoruz. Ve bu sürede %15 boyut artışı, %10 hareket hızı, baba %25 sıvışma. Bak %25 sıvışma çok büyük rakam.
Buna sihirbazlık diyorlar. Metal diyor.
Yani CC de yesek, ne bileyim işte itseler kaksalar da, havaya da kaldırsalar, stunlasalar da yerimize daha hızlı kaçıyoruz. %25 güzel. O yüzden bu iki item özellikle artık tank hero'larda
Kara dil benden daha güçlüdür.
1v1'de geçsem o adam değil mi sen?
İşte buradayım.
Özellikle artık tank hero'larda bu itemler ikisini de bence al. Ben açık söylüyorum. İkisini de al. Bunun üstüne normal standart tank itemlerimizi gidebiliriz. Sorun yok yani. Zırhımızı, büyü direncimizi, canımızı arttırabiliriz. Şu iki itemden sonra
Kırılanı kadar bükeceğim.
bence birkaç, ya şöyle söyleyeyim, bir dahaki yamaya, hani bir dahaki yamaya Riot bunu özellikle böyle tank hero'lara önerilen konuma getirir. Ben buna inanıyorum. Önerilen konuma gelir.
Sonra uyarmadı deme.
O gelmeden, millet ayıkmadan siz oynayın baba. Siz oynayın. Çünkü birileri anladığında olayı iş işten geçmiş olacak. Gel ya gel, çok bir şey yapamaz o.
Yani çok wow bir canım gitmez. Bak şuradan Diana geliyor.
Bu savaşı bitireceğim. Benden başkası bitiremez.
Ne kadar kalabalık arkası onu merak ediyorum. Niko da vermiş. Bak saldırı hızının farkını şimdi göreceğiniz. Kha'Zix'in vuruşundan.
Dayak yedim.
Hadi baba bak. Support diff. Şimdi oynatın abi. Şimdi oynatın. Siz orada anladınız mı farkı? Hissettiniz mi bilmiyorum. Yazın yorumlara. Hani fark edilmiyor ya da fark ediliyor. Görelim. Ama bence hissedilir bir fark var. Çünkü Kha'Zix'in saldırı hızı yok normalde. Yani tek damage vuracak.
Yoluma çıkan herkes ya
Bir daha vurana kadar kolu kalkmayacak. Güzel. Kule parasını da biz aldık. Ben supportum abi hiç. Yani takımıma destek veriyorum. Gideyim base atayım. Ayakkabımı bitireyim. Ondan sonra destek eşyası kısmına gelelim. Yani buradan alabileceğimiz bunu alırız. Ayakkabıyı bitirdikten sonra. Bu güzel. Ben seviyorum Solari'yi.
canımı yakmaya devam et de kafanı öpeyim.
Bir tane daha pembik, hatta iki tane alalım. Nasıl ucuzladı artık. Pembe totem güzel. Öldü mü bizimki? Öldü. Mavi kartı çekti mi biliyorsunuz. Twisted Fate'in mavi kartı en güçlü kartı. Mavi çok vuruyor. Kırmızı alan vuruyor, daha az hasarlı. Sarısından atıyor, daha da az hasarlı. Ama mavi o mana veren, <laughs> mana veren çok vuruyor.
Kırılır, insan masum. Ama demir hiç unutmaz.
Bir şey diyeceğim, ben öldüm mü? Oo bak. Bak. Birileri gelecek. Aa o sıçrayın şimdi. Ama siz o değil o yani, biz bildiğiniz 5v1 3 saat fightladık. Tankız. Fightlarız. Takımımız için ölürüz de. Biraz kıskanılmış da olabiliriz tabii. Yani jungle'ımla aynı killim var. Hatta benden bir kere fazla ölmüş. Koşuyorum.
Çaresiz olan savaşır, sağlam olan yaşar.
Koşuyorum. Ve şu pembeyi atacağım.
Birlikteyiz.
Hızımı arttırıyorum. Şunu da atacağım. Ejderi alsak ya ya. Hadi gidelim ejderi alalım. Ben şuraya totem atayım. Şu ejderi alalım. Totemleri kırayım. Ejdere ben vurmayacağım herhalde. Ben sizi koruyacağım.
İnsanlara güvenseydim daha fazlası lazım olurdu.
Siz başlayın, ben sizi koruyacağım. Yani Malzahar, ejdere ben vurmayayım kanka. Sen git vur. Sen git vur. Şöyle ben görüntüyü de vereyim. Ejderi aldım.
Göster kendini.
Gelen var mı? Yok. Bir an böyle çok küçük bir an. Ulan acaba yaptım o iş dedim. Evet gel. Ya şöyle bir sürpriz yapaydık ya. Burası görünüyor mu?
Kural değil, kural çiğnemeyi tercih ederim.
Görünmüyor da denemiş tesadüfen.
Ama istisna yapabilirim.
Neyse ben Emir'in yanına gideyim mi? ADC'min yanına gideyim ben. Emir Gangplank'le. Emir sen bizim yanımıza gel. Boş ver. <laughs> Geliyor mu? Gelmiyormuş.
Kahraman falan değil.
Ben gidiyorum ADC'min yanına. Bence buradan sana gelecekler. Emir gel.
Pis çocuklar için.
Tamam. Niko sana gelecekti, gelemedi.
Hadi çiğneyelim onları. Peki, geber o zaman.
Gelemediği için ah gelsin. Nereden gelecek diye bakıyorum da. Vazgeçti herhalde TF. Gelecekmiş gibi yaptı. Gelmedi. Olur. Hallederiz. Bu arada sizin istediğiniz bir şey var mı ya?
Bana kara gül yaptı evet.
Yani YouTube'a özel bir çekiliş yapacağım.
Ama not
Onda sıkıntı yok. Yani şöyle bir 3000 RP falan YouTube'a özel bir çekiliş gelecek ama o muhtemelen önümüzdeki ay gelecek. Önümüzdeki ay gelir diye düşünüyorum. O geldikten sonra başka bir şey istiyor musunuz?
suyla gelseydin keşke.
Siz söyleyin mesela şöyle şeyler olsun mu? Takımını kuran gelsin 5v5 atalım. Kaybedersek verelim RP'yi geçelim. Hepinize 450 RP bizden çıksın. Çekilişsiz, kuralsız öyle şeyler falan ister misiniz? Benim supportum... Ah! Hiç gitme.
Kimseye asla kimseye ısınma.
Lan gittin mi? Kha'Zix gel oğlum. Gel Kha'Zix.
Sakın ölme.
Ben şuradan şöyle usulca Kha'Zix'le beraber kaçayım.
Güvenilir hoşuma gitti.
Kha'Zix'i koruduk orada yeter. Biz de base atalım. İtem bitti mi item?
Hadi ya.
Yok daha bitmemiş.
Bekletme beni.
O zaman base atmaya gerek yok. Twitch geliyorum. Beni bekle. Beni bekle geliyorum.
Hepsini ez.
Koşarak geliyorum. Uçarak geliyorum. Geldim. Geldim.
Kalbini güçlü bir şeye dönüştür.
Bir daha. Bir daha. City tuttum. Bir daha tuttum. Bir daha tuttum.
Senden daha kalpli.
Artık hadi. Gerçekten mi? Yani ben alayım en son. Ben alayım en son. Abi vuramıyorlarsa ben alayım en son.
Kovala.
Neyse manzara falan geldi, ben ölmezdim. <laughs> Ölmezdim herhalde. Orada benim bir işim yok. Geliyorum. Her şeyi bastım ya. Her şeyi bastım yani.
Yanındayım.
Yanındayım. Koş.
Bağışlama.
Koş oğlum. Ben şuradan kapatacağım.
Destan yazdı.
E tamam, yukarıda Kayn var. Emir gelsene sen de Kayn'a. Kayna bir kaynana.
Ölümlerim unutturmuyor. Hepsinin canı cehenneme.
Bak hop saldırı hızı. Tamam, benim içimde çıkacak. Tamam güzel. Ben koşuyorum baba. Kime niyet kime kısmet. E baronu alalım. Kayn ölmüşken. Yani alabiliriz bence baronu. Hepsini öldürttük. Ama Kha'Zix kill istiyor, baron değil. Olur, benim için fark etmez. Tamam hadi girelim bana.
Zırhım beni dünyadan koruyor.
Girelim mi?
Gerisini mızrağım hallediyor.
Benim ultim var ya, ben Diana'yı sokmam diye düşünüyorum. Yani ultimin olması Diana'yı sokmama gelemez ya Diana. Tek başına gelip ne yapacak ki? Bakayım bir. Tamam şey diyor. Totem var mı diye baktım da. Totem diyor. Tamam base atabiliriz bence artık. Işından geldi. Işından geldi.
Zaman harcayamam.
Kane. Kardeşim öyle ışından atılır mı ya? Hadi base atayım mı artık? Yeter artık, atayım mı? 2.5K para oldu üstüne. Atayım mı? Ne olur atayım. Ne olur base atayım. Tamam bunu çıktık. Bunu ikiye aldık. Güzel. Ne vuruyor bize? AP'den vuracaklar. O zaman biz büyü direnci gidelim baba. Kanka gel. Büyü direnci. Aa Rukiyen olur. Rukiyen güzel. Can da var hem Rukiyen'in içinde.
Arkadaşlık ayak bağı.
Bak gördünüz mü? Yani ölmüyoruz. Öldürüyoruz. 8 kill neymiş lan? Oğlum. Emir sen support oldun galiba. Kanka ne diyorsun? <laughs> Kardeşim sen support oldun. Ejderi verdik. Çok önemli değil bence yani. Şu an bu maçı kazanma şansları yok.
Sonsuzlar için savaşırım.
Ben varım çünkü.
Ama en çok içimden geldiği için.
Koş oğlum koş. Koş oğlum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. GG. Burada teslim gelir herhalde ya. Burada artık teslim olurlar gibi geliyor bana.
Peki peki, yardımım dokundu.
Yani bu olur gibi. Dur bakayım. Gel oğlum. Gel oğlum. Ben tanklarım. Sabaha kadar tanklarım kuleyi. Hop ata da bindik. Gel babacığım. Açabiliriz. Mid farmı gelsin. Mid farmı gelsin. Getir mid farmını. Hop. Ama bak asist alamıyorum. Bu beni üzüyor. Bile bana niye vuruyor lan?
Asla almayacağım.
Aynen kanka çok vurdun. Şu an çok vurdun. Ama nasıl çok vurdun? Ama nasıl çok vurdun? Bak bak gel. Bir daha kalkayım mı havaya? Tamam sıçraya atarsın. Hadi görüşürüz. Bitireceğiz mi ya? Hadi bitirelim artık. Bak saati geldi. Burayı parçala tamam. Bitti bitti. Öldün mü? Aa ölmedim. Şöyle yapayım da. Yani birazcık. Oğlum bir şey diyeceğim. Bizim takım da çok iyi geldi lan bu sefer. Vallahi yalan yok. Çok güzel geldi takım. Hoppa ata bindik. GG. Abi 8 killim var ya. 8 kill ne demek ya? Yani gerçekten 8 kill güzel bir <laughs> support için güzel oynadım. Neyse. Güzeldi. Buraya kadar geldiyseniz kanala abone olun. Videoya like atın. İstediğiniz bir şey varsa da yorum yazın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Dikkat edin.